Ve gelelim Kazakistan'da yaşanan uçak kazasına, son duruma. Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağı Kazakistan'ın Aktau kentinde düştü. Olay yerine çok sayıda kurtarma ekibi sevk edildi. 72 kişinin olduğu uçaktan kaç kişi kurtuldu? Son açıklamalar neler? Hemen öğrenelim. Kazakistan'dan arkadaşımız Caner Salıbay şu anda telefon attığımızda. Caner, seni dinliyoruz son durum için.
Evet, Anda Özben, Kazakistan Sağlık Bakanlığı tarafından durumla ilgili son açıklama geldi ve iki çocuk 28 kişinin hastanede bulunduğu da açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan Çocuk Ombudsmanı tarafından 2008 ve 2013 doğumlu iki çocuğunun durumunun kontrol altında olduğu da açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan hükümeti tarafından da bir açıklama geldi ve Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatıyla özel bir komisyonun kurulduğu açıklandı ve komisyon içerisinde Kazakistan Başbakan Yardımcısı, Mangistau Bölgesi Valisi, Kazakistan Dışişleri, İçişleri, Sosyal Koruma ve Sağlık Bakanlığı, ayrıca Sağlık Bakanlığı yetkililerin görev aldığı belirtildi ve farklı devlet yetkililerinden oluşan komisyon şu anda Aktau'a doğru yola çıktığı da açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan hükümeti Azerbaycan Büyükelçiliği ile işbirliği çerçevesinde olayın nedenini belirlemek için farklı geniş kapsamlı bir araştırma ve soruşturma çalışmalarının başlattığı da açıklandı. Öte yandan Aktau'daki yerel medya tarafından da olay yerinde kurtarılan kişilere yardımda bulunmak için, yerel halkın kan bağışında bulunmak için Aktau Mangistau'daki hastaneye doğru yola çıktıklarını ve sırada bekledikleri de açıklandı. Sağlık Bakanlığı'nın son açıklamasına göre 28 kişinin durumu ağır ve Mangistau Bölgesel Hastanesi'nde yer alıyor. Aynı zamanda olayda 67 yolcu ve 5 personelin olduğu ve yolcu sayısının 67 olduğu da belirtildi. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla aynı zamanda Astana'daki en iyi doktorlar özel bir uçakla Aktau'a doğru yola çıktı ve Cumhurbaşkanı talimatının çerçevesinde yaralanan kişilere ve onların yakınlarına her türlü desteğin belirleyeceği de açıklandı. Ve daha önceki yayınımızda aktardığımız gibi yolcu sayısını da hatırlatalım. Son verilere göre söz konusu uçakta 37 Azerbaycan, 16 Rusya, 6 Kazakistan ve 3 Kırgızistan vatandaşı bulunuyordu. Şu anda da olay yerinde Acil Durumlar Bakanlığı tarafından ve Valilik tarafından çalışmalar yürütülüyor. Özel bir komisyon oluşturuldu ve çalışmalar sürüyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.